5 dünya lideri. Kısaca dünyanın en zengin 5 ülkesi. Gerek eğitim sistemleri, gerek kişi başı milli gelirleri, gerekse ekonomi kaynaklarıyla diğer ülkelere masal gibi gelen ülkeler. Bu masalsı yaşamları ile insanı kendisine çeken, bir o kadar da sizleri şaşırtacak olan bu ülkelere gelin şimdi hep beraber bir göz atalım. Dünya üzerinde minicik bir alan kaplamasına rağmen dünyanın en zengin ülkesi olmayı başaran Lüksemburg. Minicik bir ülke diyoruz çünkü gerçekten 2586 kilometre karelik bir alan kaplaması ile Avrupa'nın ve dünyanın en küçük ülkelerinden birisi. 2019 verilerine göre 626 bin kişilik nüfusu ile dünyanın olmasa da Avrupa'nın en az nüfuslu ülkesi olarak kayıtlarda yerini almaktadır. Lüksemburg'un dünyanın en zengin ülkesi olduğu söylenildiğinde müthiş bir kaynak beklentisi olabiliyor. Fakat ülkede tarım ve hayvancılık yok denecek kadar az. Ülkenin yalnızca %1'i tarım ile ilgileniyor. Çelik üretimi dışında üretim sahaları da güçlü değil. Petrol, doğalgaz, büyük limanlar, havaalanları, sömürgecilik Lüksemburg tarihi boyunca görülmemiştir. O zaman bu ülkeyi dünyanın en zengin ülkesi yapan ne diye sorabilirsiniz. Nüfusunun az olmasından da kaynaklı kişi başına düşen 109.602 dolar ile Lüksemburg'u zengin eden, düşük vergilerle yatırım yapan büyük, çok uluslu şirketlerdir. Veriler incelendiğinde nüfusu yarım milyondan fazla olan bu ülkenin bankalarındaki toplam mevduat miktarı 1 trilyon doları aşmaktadır. Tarih kokan sokakları, muazzam kültürleri ile turizm sektöründe oldukça hareketli olsalar dahi Lüksemburg hakkında kesin bir gelir elde ediyorlar denilebilecek bir sektör bulunmamaktadır. Otomobil, uçak üretmiyor, buğday, arpayı kendilerine yetecek kadar yetiştirmiyor olabilirler. İstedikleri her şeyi yurt dışından satın alarak refah seviyelerini yüksek tutmayı başarıyorlar. Çok sektörde az başarı kazanmak yerine yaptıkları her işte dünya liderleri arasında yer alması Lüksemburg'u verilerde dünyanın en zengin ülkesi yapıyor.
Lüksemburg'dan sonra dünyanın en zengin ikinci ülkesine baktığımızda bizi şaşırtmayacak bir isimle karşılaşıyoruz. İsviçre. Sizlere İsviçre'nin kültürü, doğal güzellikleri ile ilgili daha öncelerde bir içerik paylaşmıştık. Bugün o içeriğin biraz daha ekonomik boyutlarına bakıp İsviçre'yi dünya zenginlerinde ikinci sıraya oturtan faktörleri inceleyeceğiz. İsviçre'de kişi başına düşen milli gelir 81.867 dolardır. Bu sayı Lüksemburg'daki gibi az nüfusa veya yalnızca çok uluslu şirketlerin yatırımına bağlı değil. İsviçre'de halk çoğunlukla ticaret ve finans alanlarında çalışma hayatını sürdürürken ülkeyi kalkındıran iki önemli sektör bulunmaktadır: Turizm ve endüstri. 1648 yılından bu yana ülkenin tam anlamıyla bağımsız oluşu, birçok savaşta nötr politika uygulaması ülkeyi yatırım anlamında güvenli bir mesken haline getirmektedir. Bu da ülkenin bilim ve diğer alanlarda kendini geliştirebilmesine fırsat vererek ülkeyi kalkındırmayı başarıyor. Biz de İsviçre'yi anlatırken dünyanın en mutlu ülkesi olarak ele almıştık. Bu gelir ve refah seviyesine bakılacak olursa pek de haksız sayılmazmışız. Atlantik Okyanusu'nun Britanya adalarında dünyanın 3. zengin ülkesi varmış denilse büyük bir ihtimalle çoğunuz şaşırırsınız. Biz de verileri incelerken sanırım en çok bu ülkeyi üst sıralarda gördüğümüze şaşırdık. Avrupa Birliği üyesi olduktan sonra gösterdiği büyüme performansı ile kendisine Kelt kaplanı dedirten dünyanın en zengin 3. ülkesi İrlanda. Kendileri 2000'li yılların öncesinde ekonomik krizle mücadele etmiş fakat daha sonraları hız kesmeden gelişim göstermiş bir ülke. 5 milyona yakın nüfusu ile ülkede kişi başına düşen milli gelir 88.841 dolardır. Düşük kurumlar vergileri ile çok sayıda milyar dolarlık şirketler İrlanda'da işlerini konumlandırarak halkın yüksek yaşam standartlarına katkıda bulunmaktadır.
Tabii bu şirketlerin dışında turizm, tarım ve imalattan elde ettikleri gelir de ülkeyi dünyanın en zenginleri kulvarında 3. sıraya yerleştirmektedir. Son zamanlarda dil eğitimi için diğer ülkelerden gelen öğrenci sayısının ülkede yaşamını sürdürmesiyle de ülkenin genç nüfusu artmaktadır. Genç nüfusun yoğunluğu da bilimsel ve kültürel faaliyetlerde ülkeyi diri tutmaktadır. Dünyanın en yüksek yaşam standartlarına sahip ülkesi de olsa zenginlik sıralaması kişi başına düşen milli gelire göre hesaplandığı için yerini 4. sırada alan Norveç. Gelişmiş eğitim sistemleri, farklı sosyal güvenlik sistemi ve evrensel insani gelişme endeksinde ilk sırada yer aldığı bilinmektedir. Ham petrol ve gaz kaynakları ihracatı ekonomiye öncülük ediyor, bol miktarda rezerv deniz ürünleri, hidroelektrik, kereste, mineraller, doğal gaz ve tatlı su dahil olmak üzere pek çok ekonomi kaynakları gelecekteki refahı garantiliyor. Petrol, 1970'lerden beri Norveç'i zengin eden bir başka ihracattır. Bu değirmenin suyu böyle muazzam kaynaklardan dönünce de 5,5 milyonluk nüfusa düşen kişi başı milli gelir de 66.832 dolar kadar yükseklere çıkıyor. İnsanın bu sayıları duyduğunda soğuğuna aldırış etmeden tası tarağı toplayıp Norveç'e taşınası geliyor. Kaynak açısından zengin toprakları ve dünyanın en büyük ekonomisi ile listenin olmazsa olmaz ve son üyesi Amerika Birleşik Devletleri. Kendi enerjisini üretebiliyor oluşu ve güçlü bir satın alma potansiyeli ile 331 milyona yakın nüfusa kişi başına düşen milli gelir 65.281 dolara denk düşmektedir. Kar için kendi petrol ve gazını ihraç edebilen ve ekonomisinin büyüklüğü ile gün geçtikçe milli gelirini arttıran, eşi benzeri olmayan bir ülke. Merkezi olmayan bir siyasi sisteme sahip, nispeten düzensiz bir piyasa ekonomisi olarak neredeyse hiç kamu iktisadi teşebbüsü yoktur ve yasal sistem yatırımcıların sorumluluğunu korumaktadır. Lakin diğer dört zengin ülkeden farklı olarak Amerika'da servet halka eşit miktarda dağıtılmamaktadır. Dünyanın dört bir yanından yetenekli insanlar Amerika rüyalarını da bavula koyup Amerika'da yaşamını sürdürme peşine düşmektedir.
Dikişi tutturabilen için tam bir rüyalar ülkesi. Tutturamayanlar için de köleliğin modern hali denilebilecek bir ülkedir kendisi. Veriler incelendiğinde dönemsel değişikliklere gidilse de 2021'in en güncel verilerini göz önünde bulundurarak sizlere bu içeriği hazırlamaya çalıştık. Değişen dünya hali, savaşlar, ekonomi dengeleri gibi birçok faktörün de etkisiyle liste sürekli değişim halindedir. Bu durum liderler ve en fakirler sıralamalarında göze dokunur bir değişikliğin pek olmadığını bizlere gösterdi. Dünyanın en zengin 5 ülkesi. Geçen haftalarda buzdağının görülmeyen kısmındaki acı gerçekleri yansıtırken bu haftada buzdağının zirvesindeki çetin cevizleri ele almak istedik. Buzdağının kendisi ise bu iki uç arasında dengeyi sağlayan orta halliler. Zirvede mi olmak isterdik yoksa acı yaşamın parçası mı olmak isterdik? Bir sormalıyız kendimize. Belki de dengeleri değiştirebilen ve mümkün olduğunca standartları eşitleyen bir kısmın parçası olmak isterdik. Maalesef ki yaşanan dünya düzeni listenin başını ve sonunu standartların çok dışına çıkarmayacak gibi görünüyor. Elimizde tek bir soru kalıyor. En fakirler neden en fakir, en zenginler neden en zengin? Bizler de bu ülkelerin kişi başı milli gelirleri, ekonomi kaynakları, eğitim düzeyleri gibi durumu etkileyen çeşitli faktörleri açıklayarak kafanızdaki soru işaretlerine çözüm getirmeye çalıştık. Bizler İpek Yolu ailesi olarak sizin sorularınıza ve merak ettiğiniz konulara dair araştırmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Bir başka haftada yepyeni bir konu ile görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.